Merhaba arkadaşlar, yeni videoma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Arkadaşlar şu kasayı daha önce çekmemiştim. Bu şekilde bir çekeyim. Yeni ekmiştim. Takas yaptığım bir kasaydı. Daha önce bahsetmiştim. Özel türlerim gelecek ya da kargom kaldı diye. Kargom hale gelmedi diye deyip duruyordum. Belki bilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Bu merak ettiğim bitkilerim. Geldiler Allah'a şükür. Bazıları ezilmişti. Hatta şu buz çiçeği bayağı bir ezilmişti. Üzülmüştüm. Buz çiçeği verigatayı çok seviyorum. Toparlandı. Hatta şöyle bir küçük bebeği de oluyor. Artık köklendiğini gösteriyor. Neyse ki toparlandı. Benim şu tür şeyim yoktu. Perlan bu daha bir mor oluyor. Ondan özellikle istemiştim. Para ağacı o da. Özel türler de var arada. Ha, şu özel tür. Şöyle. Bu özel tür birkaç tane daha aynı yön çeşidi olsun istedim. 2-3 çeşit de aynı yönden. Şöyle bu arkadaşlar, bunu çok seviyordum. Bunu hemen yapraklarını hep yatırdım, olur inşallah. İyi misiniz arkadaşlar? Sizi sorayım önce. <laughs> Bitkiye daldım. İyisiniz umarım. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Elhamdülillah. Rabbime şükürler olsun. Bazı yapraklarım öldü. Bakın oraya takılı kaldım. 4 tane gitti. Olsun, sağlık olsun. Şey olsun. Her türden bir tane olsa yine yeter bana. Bu da bir özel tür mü acaba diyorum. Ha, bir de sedum. Pembe çok istiyordum. Yapraklarını hemen yatırmışım da umarım olur. Sevdiğim türlerin yapraklarını hemen yatırdım. Şu özel bir tür kere aldım. Biraz sabırsızım hemen olsunlar diye. Fred, ciğer. Ciğer küçük iki yapraklı ama gelir bana. Arkadaş getirir. Şunu çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle verigat türlerini çok seviyorum. Bir de şöyle şu öldüğünü sanıyordum. Bu benim Cahide bacım bana göndermişti. Küçük bir bebeği kalmıştı. Öldü, sonra tekrar alttan çıktı yavrular arkadaşlar. Önce umut etmek, sonra sabretmek. Gerçekten insana, gerçekten sabredersen Allah insanı mükafatlandırıyor.
Ben öldüğünü sandım ama hiç sökmedim, atmadım orada. Bir şey de ekmedim. Ondan sonra çıktı, bebekleri çıktı. Umut etmek, sonra sabretmek mükafatların en güzelidir. Şu böyle kaç aydır, ne zamandır şey büyümüyordu. Ben ilkbaharı bekledim. İlkbaharda toprağını değiştirdim arkadaşlar. Toprağı değiştirince hemen kendine geldi bitki. Yavrulara bakın. Canlar şu güzelliğe bakın yavrulara. Onları çoğaltırım. Şunlara bakın. Nasıl da kendine geldiler. Toprağı kireç gibi olmuştu o anda. Elimde toprak yoktu. Aldım öyle aceleyle ektim. Şimdi çok şükür güzel oldular. Şurada ışık yağmur şey vurdu. Burada da yeni ektiklerim arkadaşlar. Öldürdüğüm bitkilerim <laughs> yazın. Bunlar da hepsi Opelina ya bebekleri oluyor. Şu kıvırcık. İnşallah Allah'ın izniyle seneye birçok türüm olacak. Kara kız falan olacak elimde çok bebek yatırdım. Bakın kara kızımın bebekleri. Bronzi falan elimde çok tür olacak inşallah Allah'ın izniyle. Şu güzeli de göstermeden geçmeyeyim. Şöyle bakın. Bunun dikenleri yok. Bu çok güzel bir vefalı bir bitki sanırım. Batmıyor. Bakın. Kara kız mı? Yok. Şey, bronze. Bronzenin şeyleri büyüdü. Bebekleri. Bu da bronzaya benziyor. Bronze değildir arkadaşlar. Bu türü çok seviyorum. İnşallah elde ederim. Yapraklarını da yatırdım. 5,5'luk saksıda aldım. Yapraklarını hemen yatırdım. Bunlar seneye çok olur. Çeşidim çok olur inşallah Allah'ın izniyle. Şunları da yeni ekmiştim canlar. Yaprakları attım aralara. Olan olsun olmayan kompost olsun amacıyla inanın yapraklar hepsi oldu. Böyle şırıl şırıl su vermedim. Sadece püskürttüm. Püskürttüğüm için şeylere de bitkilere de zarar vermedim. Onlar da zarar görmediler. Kendileri de hepsi bebeklendiler. Bakın. İşte sabır. Sabır etmek çok önemli. Ben bazen çok sabırsızlık yapıyorum ve aldığım bitkiyi hemen yoluyorum. Çoğaltayım diye o bitkiyi öldürüyorum.
Sabretmeyi öğrenemedim, inşallah o da olur. Bitkilerle beraber olur inşallah sabrımız da. Bakın bebekleri. Canlar bakın şöyle nasıl üzüm gibi oldular. Bunlar artık köklendiğini gösteriyor. Bunlar baya baya bir güzel oldular. Bunlar şeydi arkadaşlar. Orada melek şeyin yanındaki bitkilerde formları bozulmuştu. Bakın. Aldım, hem buraya ektim, kelle aldım. Hem orada da yavrulanıp duruyor kökleri. Bu şekil canlar. Sarı kızımda da artık çok ektim. Bakın sarı kızımda da var. İsteyen olursa gönderilecek şeyde, büyüklüğünde 5,5'luk saksıya göredir. Bakın. Gönderebilirim. Şu pamuklu türlerden falan gönderebilirim artık. Benim sedum türlerim de var canlar bakın. Sedumlarım falan var. Şu bizim bebilerimiz. Bunlar da hepsi köklendiler, güzelleşirler. Orada seneye kadar Allah büyüktür. Onlar da bizim şöyle uzanayım ben de. Orada bir şey olmuş. Çıkmış. Kuşlar gelip arada bir vuruyor. Şeyleri. Jelibonların şeylerini alıyorlar. Onlar da üzüm gibi ne yapsınlar. Bu kadar arkadaşlar. Göstereyim dedim. Biraz bir videosunu çekeyim. Bu tarafı hani hiç çekmemiştim arkadaşlar. Canlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar olsun. Rabbim ibadetlerinizi kabul eylesin. Oruçlarımızı, Kadir Gecesi'ne kavuşmayı, bayramı görmeyi nasip eylesin. Neslimize hepsini oruç tutmayı, namaz kılmayı eylesin. Bizim nesillerimizi de Rabbim. Niyetli olduğum için ses yok. Zaten ses çıkmıyordu bende. Tamamen ses gitti. Arkadaşlar. Bu kadar olsun. Ben kısa tutayım. İnsanlar sıkılmasın. Desteklerinizi esirgemediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlara abone olmasını tavsiye ediyorum. Rica ediyorum. Olanlara da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.